Geometrik desenler bu kadar çok uygulanmış. Neden ve nasıl uygulamışlar her şeyden önce? Tasarımların en kompleksleştiği süreç geometrinin bir bilim olarak da üst düzeye çıktığı süreçlere tekabül ediyor. Bakıyorsunuz Anadolu'ya, her 40 kilometrede bir, bir kervansaray ve her birinin yüzeyinde başka bir geometrik desen var. Bu Selimiye Camii cümle kapısının dörtte birlik kısmı. Nasıl ki geometri sonsuz bir ilim dünyasıysa, geometrik desenlerde de sonsuz tasarım imkanı size kapısını açıyor. Serap Hekizler Sönmez, özellikle son yıllarda e, İslam mimarisi ve özellikle e, geometrik desenlerin analizleri konusunda çalışmalarımı sürdürmekteyim. Geometrik desenler bu kadar çok uygulanmış. Neden ve nasıl uygulamışlar her şeyden önce? Sanat tarihi kitaplarında genellikle tasvir yasağı İslam sanatı tasvire sıcak bakmadığı için bu kadar çok geometrik desenler uygulanmıştır. Tasvir yasağından kaçınılabilir ama tamam altı köşeli yıldızlar işte ne bileyim basit 12 köşeli yıldızlar her yerde uygulanabilirdi. Onun varyasyonları da. Peki neden geometrinin sınırlarını bu kadar zorlayacak kadar kompleks tasarımlara da imza atılmış? Bu sorunun karşılığı değil tasvir yasağı. Burada altıgen ve e, altı köşeli yıldız ve sekizgenlerden oluşan altı köşeli yıldız. Buradaki Bu çizgi kalınlıkları miydim? da var. Cacabey Medresesi'nde var. Bu yine e, Ayasofya minberinde yer alan tasarımı bir tık daha büyüterek onu o tasarımın arkasındaki sistemi burada e, fark edip göstermek istedim. Yaptığım çalışmalarda, dönemsel çalışmalarda hangi coğrafyaya giderseniz gidin tasarımların en kompleksleştiği süreç geometrinin bir bilim olarak da üst düzeye çıktığı süreçlere tekabül ediyor. Aslında geometrik desenler İslam düşüncesiyle ilişkili. İslam'dan önceki dönemlerde geometrik desenlerin kullanımı daha primitif uygulamalar. Sekizgenler bir araya gelerek yüzeyi kaplanmış, figürler yerleştirilmiş. Bunu Akdeniz ve Ege özellikle bizim topraklarımız için konuşacak olursak, Zeugma Müzesi'ne gittiğinizde çok rahat görebilirsiniz. Arkeolojik kazı yapılan alanlarda o dönemlerden kalan eserler üzerinde çok rahat görebilirsiniz. Ama İslam döneminde ne olmuş? Bu tasarımlar en temelde saklı olarak duruyor, desenlerin arkasında gizli olarak duruyor. Ama onun üzerine çok daha kompleks, daha çok kollu yıldızların olduğu uygulamalar kendini gösteriyor. Bakıyorsunuz Anadolu'ya, her 40 kilometrede bir, bir kervansaray ve her birinin yüzeyinde başka bir geometrik desen var. Bir çizgilik, bir pergel, kalem, kağıt bu kadar. Başka hiçbir malzemeye ihtiyaç yok. Bir kere çok tamam estetik bir şey. Fakat her şeyden önce o estetiğin geometrisi geometrinin estetiği. Yani bir ayağını şey gibi düşünüyorum bunu. Pergelin koyduğumuz ayağı tamamen geometri ayağı. Ve çevirdiğimiz o kalem kısmı da tamamen sanat Ayağı. Ve bu bu iki şey birbirinden ayırt etmek, e, ayırarak başka e, anlamlar yükleyerek değerlendirmek çok da mümkün olmuyor. Ama günümüzde desen kısmıyla genellikle algılandığı için geometrik kısmı ihmal ediliyor ve aslında gördüğümüz şey estetik de estetikte kalmıyor. Sokullu Mehmet Paşa. Bu da Mimar Sinan'ın eseri. Neresinde e, bu tam olarak? Bu, bu tavanda tavanda bir alçı uygulama. Bu Selimiye Camii cümle kapısının dörtte e, birlik kısmı. Orada biraz önce çekimde de arkamızdaydı. O da tamamına e, tamamının yer aldığı kısım. Desenler her zaman kendini açmıyor ve bir border uygulamasını düşünün. E, orada hızlıca fotoğraf çekme durumunda deseni çok fazla gözlemleme ve üzerinde kafa yorma şansınız da olmuyor açıkçası masa başına geldiğinizde işte yıldız kollarını sarmakla başlıyorsunuz ilk Aa, evet işte burada 6 köşeli yıldız, burada 9 işte köşeli yıldız, işte burada 12 köşeli yıldız, 8 köşeli yıldız. Ha, o zaman stüktürde ben ilk neyi alacağım? Bir köşeyi 6'ya, e, bir köşeyi 4'e bölerek başlayacağım deyip masa başına oturup o tasarımların belirli bir aşamaya gelince de desenleri tanıyınca da ya da stüktür bilgisine sahip olunca onun size açtığı kapıyı siz görebiliyorsunuz ve o davete icabet ediyorsunuz aslında. Ve cetvel pergel konstrüksiyonuyla hangi hamleleri yaparsan nereye ulaşabileceğin konusunda fikir sahibi olarak başına oturuyorsun. İşin içine girdiğinizde aslında o kadar farklı eserlerin sizi heyecanlandırdığına şahit oluyorsunuz ki. Mesela çift seviyeli tasarımların yoğun uygulandığı, özellikle Kuzey İran ve Orta İran'da Türkmen hanedanlıklarının yaşandığı coğrafyalarda, Akkoyunlu Karakoyunlu döneminde ortaya çıkmış ve sadece o coğrafyaya özgü eserler daha sonra Safaviler döneminde de uygulanmış. Birçok insan, ben de hocayım diyor, ders veriyor. Orada bir sıkıntı yok. Fakat iş bir restorasyon faaliyetine geldiğinde, iş bir gerçekten bir kent kimliğini ortaya koymak adına kamu binalarının yüzeylerini süslemeye geldiğinde, iş matematik eğitiminde bunun entegrasyonuna geldiğinde orada işte hobi olmaktan çıkan daha bilimsel zemini oturan bir anlayışın olması lazım. Sadece cetvel pergel konstrüksiyonuyla çizmek de yetmez. O kişinin çok ciddi bir mimarlık tarihi bilgisi olması lazım. Kitap sanatları bilgisi olması lazım. Dönemlerine göre kitap sanatları ve mimariyi ayırt ediyor olması lazım. Sadece dönemler yetmez. Coğrafyaya göre bunu Tanımlayabiliyor olması lazım ve her şeyden önce bilim tarihiyle dirsek temasında olması lazım. Çünkü geometri zaten yani bir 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 şeye sadık kalmak zorundasınız ve o kadar muazzam bir alan ki yani hem sizi sınırlıyor çünkü bir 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 alana bir kurallar silsilesine sadık kalmak zorundasınız ama bir taraftan da nasıl ki geometri Sonsuz bir ilim dünyası ise, geometrik desenlerde de sonsuz tasarım imkanı size kapısını açıyor.